Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre ve bugün arkadaşlar yapacağım şeyler serisinin ilk bölümündeyiz. İkinci bölüm nereden çıktı? İlk bölümündeyiz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar yapacağım şeyler serisinde arkadaşlar yapacağım şeyleri falan filan yapacağız işte. İlk bölümdeyim arkadaşlar. Ben çok önceden kanalı açmadan önce böyle yapmıştım, yani dandik bir yer yapmıştım kendime. O zaman fazla yapılarım güzel değildi. Ama arkadaşlar şimdi yapılarım ultra güzel. Şimdi arkadaşlar ben yapılarımı beğeniyorum, siz bilemem. Şimdi bugün arkadaşlar ilk bölümümüzü hapishane yapacağız. Şimdi hapishane için malzemelerimi ben alayım. Şundan lazım. Tamam oldu. Şu köşeye hemen şöyle bir hapishane yapmaya başlayalım arkadaşlar. Şunları şöyle koyacağım. Büyük olsun biraz. Şöyle şundan koyayım, bir şey olmaz zaten. Zaten duvar çekeceğim ben. Onun için sıkıntı olmaz. Şöyle. Koyayım ben şunları şöyle. Konuşacak konu bulana kadar arkadaşlar konu konuşmayacağım yani. Survival serisine başlamak istiyorum. WhatsApp'tan mesaj gelmesi olmuyor ya. WhatsApp'tan mesaj gelmesi olmuyor zaten. Neyse. Şuraları ben şöyle şöyle ayıracağım. Şöyle. İçini arkadaşlar doldurmayacağım. Yani direkt. Burada şu içeriden de ses geliyor. Televizyon izliyorlar bizimkiler. Şunları da koyayım. Allah. Şuraları kırmak zorundayım.
Esasiyet var değil mi? Hassasiyet.
Bu arada arkadaşlar yakında parkur haritası çekeceğim. Parkur haritalarına da yavaştan başlamak istiyorum ben de. Güzel güzel uzun uzun parkur haritası çekmeyi düşünüyorum. Hepsi uzun olmaz ama olsun de çekeceğim ben. Allah şimdi.
Şunları da şöyle koyayım. Arkadaşlar biraz da videonun uzun olması istiyorum şahsen. Video uzun olursa daha güzel olur gibime geliyor. Arkadaşlar şimdi şuradan demir kapı lazım bize. Tamam. Sonra şimdi bunun üstünü kapatmaya gerek var mı bilmiyorum ama ben kapatacağım. Nefes almadan gebersin. Bu arada arkadaşlar bugün salı. Hemen ben şöyle günde vereyim ben. Şöyle şöyle olsun, öyle hiç hoşuma gitmiyor. Yapmamı istediğiniz şeyler varsa arkadaşlar önerebilirsiniz. Yaparım. Her türlü. Yapmaya çalışırım daha doğrusu. Bakarım. Dur. Böyle buradan çekersek biraz kötü olur arkadaşlar. Haber izliyordur herhalde içeride de. Haber bana kadar geliyor artık. Daha ne diyeyim ben. Dur, böyle olsun. Böyle fazla bir şey yapmayacağım zaten. Onun için şöyle şöyle yapayım. Bu biraz daha büyük oldu abi. Şurayı hep unutmasam olmuyor mu?
Ha kızım sen de karıncakları çıkaracağız sudan.
Güzel gidiyordur. Haydi bakalım. İçine daha köylü koyacağız arkadaşlar. Köylüleri de koyduktan sonra ve videomuzu da sonlandıracağız. İçine yapmak hiç istemiyorum dediğim gibi. İçiyle uğraşana kadar zaten video bir 40 dakika demeyeyim şimdi, o kadar abartmayayım. Ama yavaş yaparsam işte bayağı bir video şey olur. Şimdi gençler. Öyle de olmasını hiç istemiyorum. Allah ne oldu lan? İşte telefonda oynadığımız zaman böyle olur.
Maltepe'de var mı?
Zaten kafayı yatıştırıyor, sakinleşiyor. Sonra yine
Gençler bir saniye ben geliyorum. Çünkü baskın olacak birazdan.
Bunlar senin niye çıkmıyor ya?
<laughs> Hadi bakalım.
Hafta sonu.
Niye?
Neden hafta sonu?
Erdoğan.
Lan. Diye biz duramadık. Geldim arkadaşlar. Başka yere geçtim şimdi. Şöyle koyayım şunu da. Tamam, başka yere geçtiğim iyi oldu. Şimdi arkadaşlar iki tane yeter herhalde. Şuraları ben kıralım. Hatta şunu kıralım. Şuraya kadar şöyle bir şey olsa iyi. Küçük bir hapishanemiz oldu zaten. Fazla kişi de girmez buraya. Ben arkadaşlar içlerine de hatta dur, içlerine sadece bir yatak koyalım. Şuraya bir yatak koyalım. Tuvalet yok. Tuvalet onlara yok abiciğim. Köylü spawner lazım. Köylü. Köylü. Burada güzel. Şunu şuraya koyduk mu? Şunu da şuraya koyarız. Daha çıkamazsın abiciğim. Kalsın. Tamam. Şurayı da şöyle kapatmak istiyorum. Tamam, kalsın. Sonra şuraya da yine bir yatak atmak istiyorum. Hemen şuraya koyduk. Kapatmak istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar böyle oldu. Şuraya bir yemekhane yaparım. Hatta şimdi mi yapsak? Ne yapsak abi? Videoyu uzatacağım ben galiba arkadaşlar. Chest alayım. Buraya bu, buraya bu, buraya bu olsun. Bu herhalde. Tamam, buraya da bu olsun abi. Tamam, öncelikle buraya biftek koyalım. Güzel. Sonra buraya bundan koyayım. Yağmur da yağıyor. Koymadık mı? Ana bir tane koymuşuz. 64 de bundan koyduk. Sonra ekmek koyalım. Sonra bir de bundan mı koysak? Sulu bir şeyler mi koysak en azından? Yani karpuz koyak ya. Sulu en azından. Allah, buraya değil. Yanlış yere. Şuraya he. Bize bundan koyduk arkadaşlar, güzel oldu. Şuraları da kapatacağız daha da. Neyse. Kapatak. Lan. Duvar çekiyorum arkadaşlar bu arada oraya. Fark ettiyseniz tabii ki.
Kabullenecek. Hayırlısını nasip et Rabbim diye duamızı
Böyle bu kapı yerine de
olursa Rabbim kabul edecek.
şu kapıdan alacağım ya. Kalsın böyle. Onun şeyiyle uğraşamam ben.
Akşamlar. Ben Osmaniye'den geliyorum.
Oo ya, çok ses geliyor ya. Ben bir rahatsız oldum artık. Siz de rahatsız olduysanız arkadaşlar çok özür diliyorum.
Çok
İçeride çünkü çok sesini açmışlar. Şimdi diyemem ki sesini kısar mısınız? Diyemem ki şimdi.
günler uzun gecelerdeyiz. Allah'ın bize olan nimetlerini, lütuflarını düşünmeliyiz.
Bu arada arkadaşlar birkaç yani nasıl desem şöyle bir 1000 abonemiz eğer olursa inşallah Allah kısmet ederse arkadaşlar şey yapacağım. Hayran haritaları çekmeyi düşünüyorum. Bana gönderebilirsiniz. Linkini isterim belki arkadaşlar yani. Tabii 1000 abone olursak yani.
Peygamber Efendimiz
500 abone bile bana yeter arkadaşlar yani. Kaç yıl yani 4-5 yıl 500 abone de kalsam mesela 500 abone olsa o bile bana yeter arkadaşlar yani. Ben para için yapmadığım bu YouTube para için yapmadığım için
Seni teslim ederim.
gerek yok yani.
Sen de, tamam sen de,
Dur bak buradan kaçabilirler. Özellikle de taştan yapıyorum arkadaşlar. Kaçamasınlar diye. Tamam güzel.
Peygamber
Evet siz olsun zaten gerek kalmayacak. Kalmayacağı için şöyle de şunu koyabilirim.
ona kulluk edelim.
Şurayı koysam sadece yeter.
Ruhumuz.
Çünkü çok kalabalığız evde şu anda.
Hocam, oğlum bizi izliyor. Bunun için ne yapmamız lazım? Sizden dua istiyoruz hocam. Evet, oğlumuz inşallah dualarına tabii sadece yazı var orada.
Evet hocam.
Sual sorma imkanı yok.
Dur. Ya içeriden çok kötü bir haber duydum şimdi sorusu. Duydum şimdi size söylemek istemedim de. <clears throat> Neyse. Allah gözüm kaşındı.
Sabah namazını kalkmak için çok mücadele
Güzel şunu da yapayım.
Ama
Bu arada arkadaşlar ben PlayStation'da video çekmek istiyorum ama arkadaşlar video çekme programı bilmiyorum yani PlayStation'da yükleniyor mu? Kendisinde mi var? Hiç bilmiyorum, o kadar araştırmadım PlayStation. Biraz araştıracağım. PlayStation'dan da video çekmeye çalışacağım. Bir çalışacağım yani. Çekeceğim diye söz vermiyorum şimdi.
Şunları da koyarsak arkadaşlar, şu zombileri de kapatırsak ve burada da videomuzu bitirelim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.